Ekonomik gidişat nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl buluyorsunuz?
Berbat. Ben öğrenci olarak derinden hissediyorum. Berbat yani. Çok kötü.
Nerede okuyoruz?
Akdeniz Üniversitesi'nde.
Peki kaç yıldan beri okuyorsunuz? Yeni mi öğrencisiniz?
Dördüncü yılım.
Ha, tecrübelisin yani.
<clears throat> Evet.
Yurt sorunu biliyorsun, KYK'ları tam da sezon açılışı üniversitelerde gerçekten sıkıntı yaşayan çok öğrenci kardeşimiz de var.
Evet. Aynen.
Yerleşip okul kazanıp kendine bir barınma alanı yaratamayan bir sürü insan var.
Evet.
Neler söylersin?
Birçok arkadaşım eve çıkmak istiyor. Çıkamıyor. Öyle yani boş evlere 7-8 bin lira kira istiyorlar. Ben bir odaya 1600 lira kira veriyorum. Mecburiyetten veriyorum. Yani çok o kadar kötü ki. Ya bence Türkiye'nin de esas sorunu ekonomi değil, hukuksuzluk. <clears throat> Rüşvet olsun, teşvik olsun. Devlet makamlarındaki insanların saltanatı olsun. Yani halk bu haldeyken şurada mekanlara bakın, evleri, arabaları kim alıyor bakın. Bir tane Türk vatandaşı bir şey alamıyor ki. Yani hep yabancı. Bakıyorsun Arap, bakıyorsun Arap, bakıyorsun İngiliz, bakıyorsun Rus. Hani Türk vatandaşlarına bir şey kalmadı. Benim ev sahibim bile bana diyor ki hani siz çıkarsanız evden çıkarsanız diyor. Ben sizin yerinize bir Rus oturturum diyor. Yani sizden daha fazla kiraya.
Bugünlerde Rusya'da Ukrayna Savaşı ile beraber maşallah yani ana vatanları, başkentleri Antalya.
Evet evet. Sayısı belli olmayan uçak iniyor.
Yani son gelen yolcu 11 bin dolarla uçak bileti alarak Antalya'ya yetişti. Yani düşünemiyoruz. Fakir, Rusya'da da fakir, Türkiye'de de fakir. Oranın zenginleri bugün burada hepsi mülkiyet sahibi oluyor. Şu caddede konuştuğumuz, mikrofon uzattığımızın 3'te 2'si Rus, Ukraynalı, Suriyeli veya yabancı.
Aynen öyle. Evet. Yani bir Konyaaltı'na gittiğiniz zaman A101'e BİM'e bile girseniz sizden başka Türk olmuyor. Migros'a girseniz sizden başka Türk olmuyor. Hani siz yine kapalı yolda yapıyorsunuz. Bir Konyaaltı'na bir gidin. Türk yok. Ya bu ülkenin kaymağını onlar yiyor. O zaman bize söylesinler Antalya'yı, Muğla'yı biz boşaltalım. Ruslar otursun. Hatta bir tane de Rusya bayrağı çekelim şuraya. Onların olsun burası. Biz gidelim başka şehirlerde yaşayalım. Zaten 7 bin lira 8 bin lira kira veremiyoruz ki. Faturalar bir tane bir porsiyon yemek yiyeceksin 60 liradan aşağı yemek yemiyorsun yani. İçecek içmiyorsun yemeğin yanında.
Evet.
<clears throat> Ama bizim kraldan çok kralcı milletimiz olduğu sürece biz böyle sefalet çekmeye devam edeceğiz. Bizim esas sorunumuz da bizi yönetenler değil, onların şakşakçıları, isyan etmeyen halk, böyle konuşmaya utanan gençler. Yani ben bekliyordum hani biri bana bir şey sorsa da ben bir şeyler söylesem diye. Ama evet evet.
Tam da denk gelmişiz. Tam da denk gelmişiz yani.
Kardeşimle
Yani söyleyecek çok şey var. Özellikle ben <clears throat> ne Cumhurbaşkanı'na ne bakanlara kimseye bir şey demiyorum. Çünkü hani affederseniz siz aptal olursanız, affederseniz eşek olursanız semer vuran çok olur yani. Sen isyan etmiyorsun, diyorsun ki o giderse kim gelecek, o giderse kim gelecek. Tamam, ben de Kılıçdaroğlu'nu desteklemiyorum ama yani 20-21 yıldır da ya en yanlış soru bu.
yani en yanlış soru bu mu diyorsun yani? Kime vereceğiz?
Çünkü bakın dolar euro kuruna bakıyorsunuz 18-19 lira. Yani her şey berbat. Hukuk denen bir şey yok. Bugün Sedat Peker her gün açıklamalar yapıyor. Bir tane Cumhuriyet Başsavcısı soruşturma başlatamıyor. Bir tane savcı soruşturma başlatamıyor diyorum. Yani Türkiye'nin esas sorunu ekonomi değil, hukuksuzluk. Zaten hukukun olmadığı bir ülkede ekonomi de kötü olur. Huzur da olmaz, refah da olmaz. Yani başınıza bir sıkıntı gelse karşı taraf eğer hükümet yanlısı bir insansa ceza alma şansı var mı sizce? Yok. Böyle bir ülkede güven ortamı olur mu? Olmaz. Yani
Peki önümüzde bir seçim var. Ne öngörüyorsun?
ya benim bir genç olarak ben CHP gençlik kollarından biri insanlarla görüştüm, karşılaştım.
Bir genç olarak.
Dedim ki ne olur Kılıçdaroğlu'nu aday yapmayın. Hatta Kılıçdaroğlu Adana'ya gelirse beni görüştürün, ben yüzüne karşı aday olma, Allah için aday olma diyeceğim.
Neden?
Ya Kılıçdaroğlu'nda gerçekten kendi partisini bile yönetebilecek vasfı göremiyorum. Yani benim adayım Mansur Yavaş. Birçok Türk gencinin adayı Mansur Yavaş.
Yani Kılıçdaroğlu Erdoğan'la yarışırsa ezer geçer mi diyorsun Erdoğan?
Erdoğan ezer geçer demiyorum. Çünkü benim gibi düşünen insanlar yine Erdoğan'a oy vermeyecektir. Kılıçdaroğlu'na oy verecektir ama hani kalbimizden geçen o değil. Açıkça söylüyorum.
Mansur Yavaş diyorsun.
Mansur Yavaş. Lütfen de Mansur Yavaş sen aday ol. Lütfen yani rica ediyorum. Ya Kılıçdaroğlu da izlerse bunu aday olmasın yani bunu. Ya hiç mi sosyal medya sorumluluğunuz yok? Bir kişi CHP'den bir kişi Twitter'a girip böyle bir saat zaman geçirse Kılıçdaroğlu'nun aday olmaması gerektiğini görür zaten yani. Bağıra bağıra söylemek mi gerekiyor anlamıyorum yani.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Rica ederim, rica ederim.